Açıkladı. 2026 YKS kontenjanları %45 düşüyor mu? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün YÖK Başkanı Sayın Özvar'dan gelen kontenjan açıklaması sonrası 2026 YKS'ye hazırlanan adaylarda biraz moral bozukluğu oldu arkadaşlar. Gelen yorumlardan ve mesajlardan bunu anlıyorum. Hocam kontenjanlarda %45 düşüş olacakmış şeklinde sorular geliyor. Bu doğru mu? Ayrıntılara bakacağız. Başlamadan YKS ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, YÖK'ün sosyal medya hesabında paylaşmış olduğu resmi verileri ekranda görüyorsunuz. Bunlar bugün paylaşıldı. Kontenjanlara baktığımızda 2023'te 1 milyon 90 bin olan üniversite genel kontenjan sayısı geçen yıl yani 2025 yılında 843 bine düşürülmüş. Toplamda 246.467 kişilik bir azalma var. Yani %23'lük bir kontenjan azalması olmuş. Baktığımızda 462 programın 197 tanesinde kontenjan düşüşü gerçekleşmiş. En çok kontenjan düşüşü olan bölümler fen bilgisi öğretmenliği, beslenme, diyetetik, uluslararası ilişkiler, hukuk, gazetecilik gibi bölümlerde yaşanmış arkadaşlar. Peki kontenjanlar 2026 YKS içinde %45 oranında düşürülecek mi? Hayır, düşürülmeyecek arkadaşlar. YÖK'ün paylaştığı görsellerin bir tanesinin altında bir açıklama var arkadaşlar. Açıklamada 2026 yılında hukuk programları kontenjanlarında devlet üniversitelerindekine benzer bir azalma vakıf hukuk üniversitelerinde de uygulanacaktır. Açıklama bu şekilde arkadaşlar. Burada %45'lik bir düşüş olacak olan bölüm hukuk bölümü arkadaşlar. Bu hukuk bölümü için geçerli. Diğer bölümler için %45'lik bir kontenjan düşüşü olacak diye bir açıklama yok. Burada moralinizi bozmanıza gerek yok. Kontenjanlarda evet 2026 yılında bir miktar düşüş olacaktır. Bunu biliyoruz zaten arkadaşlar ama en yine fazla düşüş hukuk bölümünde olacak. O da vakıf üniversiteleri ağırlıklı olmak koşuluyla olacak değerli arkadaşlar. Onun için diğer bölümlerde çok sert düşüşler olmayacaktır. Moralinizi bozmadan çalışmalara devam ediyoruz. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.